Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar, hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar sunuyoruz. Bugün 6 Mart 2025 Perşembe. Yine pazar yerindeyiz. Öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum sizlere. Kanalımızın devamı olan Ankara'da Biri kanalına da abone olursanız seviniriz. Emniyet kemerlerimizi bağlayalım. Pazar gezimize başlayalım. Karnabahar 30 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? İyi misiniz? Kıvırcık 30 lira. Yeşillikler 15 lira. Nasıl işler?
Enflasyon düştü diye.
Enflasyon düştü diyorlar. Evet, biraz bir hareketlilik yok ama.
Ama hareketlilik yok işte.
Evet.
Gariplere olan o.
Kolay gelsin arkadaşlar. Evet değerli izleyiciler, pazarda bir hareketlilik var. Saat 15.30. Çekimlerimize devam ediyoruz. Muz 55 lira. Evet, kolay gelsin, kolay gelsin. Domates 25 lira arkadaşlar, kolay gelsin. 60 lira salatalık, 60 lira biber. Evet, ıspanak 40 lira, karnabahar 50 lira.
380 dedim ya, 50'ye ver. Saygılar abi, merhaba.
Kolay gelsin, yakalandık.
Abi Allah razı olsun. Ablacığım, Hata bulamaz.
Gördüler bizi. 10 lira maydanoz. Nasılsınız gençler?
Ne yapak abi? Niyetliyiz vallahi.
Allah kabul etsin.
Pazarda kolay geçsin.
Kivi 50 lira. Kolay, kolay gelsin pazarcı.
Teyze ne oldu?
150 lira çilek. Salatalık 60 lira, kabak 40 lira. Salatalık 60. Domates 25. Portakal 35 lira, elma 40 lira. Kolay gelsin. Arkadaşlar nasılsınız? Evet, Ankara'da 16 derece bir sıcaklık var. Pazar iyi, esnaf arkadaşlar mutlu. Kolay gelsin diyoruz. Evet. Portakal 35 lira.
Yok mu bizim abdi?
Evet, mandalina 25 lira.
Hoş geldin abi, karnımızı acıttın Ramazan'da.
Hemen yemek söyleyeyim size.
İnşallah.
Oruç tutmuyorsunuz herhalde.
Oruçluyuz, oruçluyuz.
Allah kabul etsin.
İşte. Sen nasılsın amca?
Çok teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin.
Fiyatlar uygun amca, bekliyoruz abi.
Evet, öyle görünüyor şimdilik.
Mandalina 25 lira.
Evet, mandalina 25, portakal 25, armut 20 lira.
Portakal 30 lira. Çok güzel kütleyi elması var 40 lira. Elmayı da bir çek amca, elma harika.
Elmayı çektim.
Elma güzel 40 lira. Muz var amca 50 lira.
Kolay gelsin.
25 lira. Sağ ol amca.
Alacağım onlardan.
İnşallah amca.
Görüşürüz.
Salatalığa kandırdık.
Evet, tatlı biber 80 lira. Burada kısmen acı çıkabilir. Bu da 80. Domates ne kadar?
Domates 45.
Domates 45 lira. Kolay gelsin. Nasıl pazar?
Fiyatlar yüksek olduğu için işler durgun.
İnşallah daha iyi olur.
Fiyatlar yüksek şu anda.
Kolay gelsin. Limon 20 lira. Kara lahana 50 lira. Pırasa 40 lira.
Hayat yok yok. Müşteri mal almıyor.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Arada müşteri yok.
Gelir bakalım, daha saatimiz erken.
Ne zaman gelir?
<laughs> Kolay gelsin. Evet, rengarenk bir tezgaha geldik. Kolay gelsin arkadaşlar. Evet, kameraman ben de buradayım diyor ama çok yoğunuz bugün. Pazar çok kalabalık. Kolay gelsin arkadaş.
Abi teşekkür ederim.
Yeşil elma 35 lira. Diğer elmalar 25 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Evet, burası da pazarın yöresel ürünler. Yani kışlık ürünler: bulgur, pirinç, kuru fasulye, nohut, erişte, yumurta ve hamur el işleri mevcut. Rağbet biraz fazla. Hanımefendiler talep ediyorlar. Evet, mantar 100 ve 130 lira.
Şunu da çek. Şunu da çek de marketler kıskanır.
Evet. Evet. Muz ne kadar? Muz 70 lira. Evet, hurma 100 lira.
Şeker olur.
Hurma 250.
Amcam bu lezzetli olursa o sen getiriyorduk ya.
Evet.
Onlar bitti. Balıkçı Zakir Kaya, merhaba, nasılsınız efendim?
İyiyiz iyiyiz, hoş. Kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Güneş geldi gözümüze. Ne kadar palamut? 100 lira tanesi.
Tane 100 lira.
Hamsi ne kadar?
İri hamsi 150. Öbür hamsi 100, 150. Alabalık 150. Mezgit 200.
Evet.
Somon 150.
Güneş azizlik yapıyor balıkçılara bugün.
Çek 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 çek.
Evet. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ ol arkadaşlar, sağ ol.
Kabak 40 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız? 30 lira ıspanak. Nasılsınız? İşler nasıl?
Dayım elmalar razı olsun.
50 lira pırasa, 30 lira havuç. Turp ne kadar? 35 lira turplar. Rengarenk bir tezgah. Şıkır şıkır bir tezgah. Evet. Domates 25 lira. Salatalık 60 lira. Kolay gelsin arkadaşlar. Nasılsınız?
Vallahi.
Ankara'nın yakışıklı esnafları.
Oo. Jilet dikkat et de kesmesin.
Dikkat ediyorum ben. Portakal 35 lira. Çilek 80 lira. Arkadaşlar kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olasın.
Nasılsınız? Pazarcı esnafı iyi misiniz?
Haydi uğraşıyoruz, hep dayıyla uğraşıyoruz bugün ya.
Evet. Portakal 25 lira. Armut ne kadar? Armut 30, 35 lira. Kolay gelsin.
Buyur abi.
Evet, yeşillikler, havuçlar. Arkadaşlar kolay gelsin.
Herkes beni arıyor var ya, bir tek beni sen buldun biliyor musun?
Evet, arayan buluyor. Kolay gelsin arkadaşlar. Karnabahar 30, kara lahana 50, brokoli 40 lira. Arkadaşlar kolay gelsin. Nasılsınız?
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
İşler nasıl?
Çok şükür idare ediyoruz.
Peki, kolay gelsin.
Uğraşıyoruz.
Kıvırcık 25 lira.
Kıvırcık 25 lira.
Pazarda kıvırcık fiyatları biraz hareketli ama burada 25 lira. Kolay gelsin. Ne kadar fıstığın kilosu? 100 lira. Mantar 80 lira.
80, 70.
Bu biraz kararmış, 70. Yerli ceviz 150 lira. Hurma ne kadar?
100 lira.
Nasıl pazarın durumu?
İş yok ya. Kimse yok ya.
Evet, pazarda biraz tezgahınız sapa, belki ondandır.
Sapa ya.
Evet.
Kaderimiz de sapa. Ne yapalım?
Evet, kolay gelsin. Kıvırcık ne kadar?
Kıvırcık 25 lira.
Evet. Temel gıda maddemiz patates 15 lira. Soğan ne kadar arkadaşlar?
Soğan ucuz ya.
Nasıl ucuz?
Çok ucuz.
Ne kadar kilosu?
25 lira.
25 lira. Evet, limon 30 lira. Seçme limon. Seçme havuç 15 lira. Evet değerli izleyiciler, pazarda ciddi bir kalabalık başladı.
Elinden kapıp da kaçacaktın mübarek. Elinden kapıp da kaçacaktın.
Evet. Evet.
Benim bir emri var, çilek alacağız.
Muz 60 lira. Kivi 60 lira. Kivi ne kadar? 60 mı? Evet, saat 16.30 itibariyle pazarda ciddi bir hareketlilik başladı. Biz de pazar gezimize devam ediyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Evet. Değerli izleyiciler, burası da ev gereçleri bölümü. Porselen tabaklar, bıçak, tahta kaşıklar, her türlü ev gereçleri var. Değerli izleyiciler, pazar gezimize burada son veriyoruz. Hepinize Ankara'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderiyoruz. Hoşça kalınız. Kanalımızda kalınız.